Tam bir milyon bağış yapıyorlar.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından başlatılan Türkiye Tek Yürek kampanyasında on beş Şubat akşamı canlı yayınlanan televizyon programlarına bağlanarak kendisinin veya şirketinin adıyla taahhütte bulunan birçok ismin yardım paralarını henüz yatırmadığı açıklandı.
Tek Yürek Türkiye bu geceki yayınlarımızda ne kadarlık bağış toplandı?
Taahhüt edilen yüz on beş milyar yüz kırk altı milyon beş yüz yirmi sekiz liradan şu ana kadar sadece yetmiş dört milyar iki yüz milyon lirası AFAD'ın hesabına yatırıldı. AFAD yetkilileri yardım kampanyasına katılma sözü veren ve şu ana kadar ödeme yapmayanlarla iletişime geçtiklerini belirterek, bağış yardım konusu isteğe bağlı, bir zorunluluk söz konusu değil, söz verip sonradan bu sözünü yerine getirmeyenlerle ilgili etik ve ahlaki bir durum ortaya çıkıyor dedi. AFAD'ın ilerleyen süreçte ödeme yapan kurum ve kuruluşların listesini yayımlayacağı, böylece söz verip ödeme yapmayanların ifşa edileceği belirtildi.